Merhaba arkadaşlar. Bugün gezmeye çıktığımda bir dağın yamacında güzel bir yer buldum ve burayı sizler için videoya çekmek istedim. Bakın hemen karşıda bir kapama yeri arkadaşlar. Çok değişik bir yerde. Bakın üstünde de bir kare taş oyma var. Şöyle göstersem daha net görürsünüz. Hemen şu yanda L şeklinde bir kare ve bir kapatma taş. Şöyle uzaktan da göstereyim. Daha net gözüksün. Şöyle bakarsanız bu büyük kayanın üst tarafında bakın hemen büyük bir taşın üstündeyim. Taşın üstünde de değişik değişik oymalar var. Ama en üstünde kare şeklinde bir taş ve hemen önünde bir kapatma taş. Ve hemen karşısında da bir büyük bir kaya daha var. Üstünde de bir oturak şeklinde bir işaret ve kesme yerler var. Hemen oraya da bakmaya gidelim. Bakalım burada neler var. Tabi bu gibi yerlerde her şey çıkabilir arkadaşlar. Ufak tefek işaretler de görüyorsunuz. Böyle yılan işareti gibi. Bu yılan işareti gibi yerde hemen şu karşı kapama taşa bakıyor. Kare taşa bakıyor arkadaşlar. Ve hemen karşısındaki büyük kayada da oturak şeklinde bir kaya var. Oraya da bakalım. Şurada yerde kare şeklinde bir kayamız daha var. Bakın. Burası da bir kapama mı bilemedim. Ve hemen oturak taşımız. Şurada oturacak bir yer var. Üstünde kesme taşlar. Önünde değişik değişik işaretler de var arkadaşlar. Değişik taşlar var.
Büyük kayamız ve üstteki kapama, üstüne kaya oyulmuş yer. Çıkalım bakalım. Burayı da göstereyim arkadaşlar. Şurada kesik bir kaya ve hemen şu kayanın üstünde bir oturak. Oraya kadar çıkalım. Bakın. Şurayı bir oturak şeklinde yapmışlar. Hemen bir oturalım bakalım. Evet, hem de çok rahat bir oturma. Bakın hemen çok güzel bir yer. Elini falan da şöyle koyabiliyorsunuz. Hemen şu karşıda gösterdiğimiz yeri gösteriyor. Büyük bir kaya ve üstünde bir kapak taşı. Kapak taşı üstünde kare işareti arkadaşlar. Bu oturduğumuz yer orayı gösteriyor ve hemen yanında da bir kaya var ama asıl burada oturduğunuzda şu karşıyı gösteriyor. Bakalım başka bir şeyler var mı? Şu oturağımızı bir daha gösterelim. Hemen şurası. El koyacak yerler de yapmışlar. Gerçekten güzel bir yer. Hemen şuradan bir çıkalım. Yerde çok güzel değişik taşlar var. Şöyle göstermeye çalışayım. Bakın arkadaşlar. Çok harika taşlar var burada. Bu taşlar hakkında bilgisi olan arkadaşlar yazsınlar. Evet, hemen şuradan aşağı inelim. Eski insanlar rahatını iyi biliyormuş arkadaşlar. Çok yüksek yerlerde güzel oturaklar yapıyorlarmış. Bakın hemen bu oturan altında da bir yer var. Burası da çok güzel. Bakın biraz da açılmış. Önü biraz çukur. Çok güzel bir yer.
Evet, şu oturak taşımıza bir daha bakalım. Şurası taştan yapılmış bir oturma yeri. Artık o zamanki insanlar oturdukları yerde gömülerine bakıyorlarmış, definelerine bakıyorlarmış. Şu karşısı da kapama taş olduğuna göre demek ki orada oturduğunda oraya gidiyormuş. Buranın arası şu kapama taşla bu oturak taşın arasında bir 6-7 metre ancak var arkadaşlar. Şöyle bir daha göstereyim. Daha net görelim bir daha. Bakın. Şurası arkadaşlar. Hemen karşıda oturan kişi, şurası bir taşlar oturak buraya rahatlıkla bakabiliyor arkadaşlar. Ve hemen altında bir kaya daha var. Oraya da gidelim. Burası da dikkatimi çekti. Orayı size paylaşalım. Hemen şurası. Burası da arka tarafı bir kapalı yer gibi arkadaşlar. Bakın. Sanki burası sonradan kapatılmış gibi. Bu taş sonradan buraya monte edilmiş gibi. Şöyle üstten göstermeye çalışayım. Evet. Gerçekten de süper yerler. Bu oturak taşının arka tarafı. Orada da bir şeyler var mı? Bakalım. Hemen alt tarafta çeşitli yılana benzer işaretler var. Ve arkasında küçük bir işaret gibi bir küçük bir oyma var. Çok güzel bir yer. Burası oturak taşımız arkadaşlar.
Ve karşı taraf. Şurada ufak tefek işaretler var. Onlar biraz uzak. Evet, hemen buradan da çıkmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, bu videomu da burada bitiriyorum. Arkadaşlar, kanalıma destek olursanız bu gibi videolar devam edecek. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.